Sprichwort. Ich wollte cool bleiben, bra, doch scheiß mal drauf. Ich ficke deine Mutter, das heißt, ich hol Tote raus. Und was du gerade hörst.
Vallahi burada tüylerim diken diken oldu ya. Ve burada diyor ki senin ananı s- bu demektir ki senin ölülerini çıkartıyorum. Bushido'nun annesi öldü. Arkadaşlar, Almanca rap'in iki tane en büyük sanatçılarının arasında Almanca rap'in gelmiş geçmiş en büyük disleşmelerinden biri başladı ya da sona erdi diyebiliriz. Bahsettiğim rapçiler Capital Bra ve Bushido. Hatırlıyorsunuzdur, bir ay önce büyük bir Almanca rap yayını yapmıştım, canlı yayını. Yayın tekrarı daha duruyor. Orada Bushido'nun çıkardığı diss parçasına bakmıştık, onu dinlemiştik ve aynı gün aynı saniyede Capital Bra da Bushido'ya bir diss atmıştı. Onun ikisini dinledik. O ilk turdu diyebiliriz. İlk turu Bushido kazandı. Çünkü Bushido uzun zaman hazırlık yapmıştı. Uzun zamandır planlıyordu bu diss'i. Capital Bra da diss çıkacağını duyunca iki üç gün içinde diss yazmıştı. Aynı gün yayınladı. Ve piyasa dedi ki Bushido seni mahvetti. Bushido hala numara bir. Bushido'dan iyisi yoktur vesaire vesaire. Tabii ki Capital Bra sinirlendi. Bir hikaye paylaştı. Dedi ki bekle. Şimdi ben de hazırlık yapıp, uzun hazırlık yapıp sana bir diss atacağım ve o diss çıktı kanka. Uzun zamandır tepki vermek istiyordum ama biliyorsunuz oğlum hasta diye tepki verememiştim. Şimdi o şarkıyı dinleyeceğiz. Altyazılı tepki vereceğim. Acayip bir şarkı olmuş kankas. İlk parçasında demiştim Capital Bra ana bacı kattı.
Ja, Kapi, ja, ja, Kapi. Fick Bushido, fick Enchi, fick Yakari. Denn ein Hurensohn mit Geld ist nur ein Hurensohn mit Geld.
Hatta parçanın içinde kitlesinden özür dilemişti. Demişti ki ya ben aslında böyle konuşmuyorum, ana bacı gitmek istemiyorum ama Bushido da öyle yapıyor vesaire vesaire.
Dann geht's gut. Bitte nimmt mir das nicht böse. Aber ich muss mich auch wehren, wenn mich jemand Hurensohn nennt. Wenn jemand meine Familientracks beleidigt oder beleidigen will. Bitte nimmt mir das nicht böse. Ich rede eigentlich nie so, aber ich muss, ich muss, ich muss, weil die das leider anders nicht verstehen. Berlin lebt, bra.
Ama bu diss parçası çok çok daha fena kankas. Ee, çünkü Instagram hikayelerinde daha önce paylaştı e, Capital Bra. Bushido biliyorsunuz bir ara Arafat Abu Şaka'yla, yani o Arap aşiretle yan yana bir villa yaptırmıştı. Ondan sonra onların arası ayrılınca o villayı satmak istedi. Mahkeme önüne çıktılar ve Arafat iki villayı da satın aldı. Tamam mı? Şimdi de e, Capital Bra'ya o villanın anahtarlarını vermiş ve Capital Bra yaptığı diss parçasını Bushido'nun çocuklarının büyüdüğü villanın içinde yaptı. Yani Bushido'nun villasının içinde Bushido'ya karşı bir diss yaptı. Fazla anlatmadan Başlayalım, reaction videomuza geçelim. Let's go. Bakın şarkı burada Capital Bra feat Joker Bra. Joker Bra Capital Bra'nın alter egosu. Joker Bra adında albüm bile paylaştı. Bir ara şirketiyle sıkıntı yaşıyordu. Capital Bra ismiyle çıkarmak istemiyordu artık ve çıkaramıyordu, bir şey yapamıyordu. O zaman Joker Bra'yı yaratmıştı. Joker Bra adında albüm çıkarıyordu. Yani küçük bir şey yaptı. Bunu Masaka da bir ara röportajda anlatmıştı. Bunu yapabilirsin Almanya'da. Diyelim Capital Bra ismi altında bir sözleşme imzaladın. Sonra diyorsun ki tamam artık ismim Capital Bra değil. Böyle şöyle. Yani o yöntemi kullanmıştı. O yüzden Capital Bra feat Joker Bra, şarkının ismi Arkham Asylum. Ne demek bilmiyorum. Bu ne demek lan? Arka Asylum. Bakalım mı bir? Ha, Batman ve Robin'le alakalı. Arkham Asylum ist eine e, Medienmarke im Besitz des U S-amerikanischen Time Warner Konzern. Tamam. Batman Joker hikayesiyle alakalı. Capital Bra'nın alter egosu Joker Bra olduğu için Bushido da diss parçasını e, Dark Knight isminde çıkarmıştı. Yani ben Batman'im demişti. O yüzden de Capital Bra'nın diss'i burada Batman'i çağırarak başlıyor. Bakın burada Batman'i çağırıyor. Batman filmlerini bilen bilir. Yani çok güzel, enteresan bir disleşme olmuş. Ee, Capital Bra Bushido'ya karşı, Joker Batman'e karşı. Yani güzel bir şey. Türkçe rap'te böyle şey daha görmedim. Hadi bakalım. Let's go.
Shut the lights off. I'll be there. Close the door.
Bunu çok güzel yapmışlar lan. Bunu nasıl yapmışlar? After Effects'ten değil mi? Baksana. Heath Ledger, e, Joker'ı koymuşlar. Ama bu orijinal Joker. Bu da Berlin'in Fernsehturmu, televizyon kulesi. Yani Berlin'in simgelerinden biri. Yani bu bir yandan da mesaj veriyor. Hani demişlerdi ya, e, Capital Bra korkuyor, artık Berlin'e gelemiyor. Yani Capital Bra da hem ilk sefer yine Berlin'de klip çekiyor, hem de diyor ki hem Berlin'de çekiyorum hem senin evinde çekiyorum diyor. Acayip.
Shut the lights off. I'll be there.
Gestern waren's Arabas, danach Panzerglas, dann Spiegel T V Kameras und heute sind's wieder Arabas. Ich hab ne Schafe, sag mir was aus Dubai. Ich hätt gleich sagen können, Schutzhahn ist günstiger als Dubai. Und wer
<laughs> Ben sana baştan söyleyebilirdim. E, haraç ödemek Dubai'de yaşamaktan daha e, ucuz diye. Dubai çok pahalıymış arkadaşlar. Ve Arafat Abou-Chaker'ya yüzde elli haraç ödüyordu. Yani haraç da denmez, menajer diyordu kendine. Gene fazla ödüyordu. Ama şimdi daha çok parası gidiyor demek ki.
Bremen, werd ich nicht erwähnen.
Güzel punch.
Es ist ein Grund für Mord, über andere Frauen zu reden. Du bist Vergangenheit. Nach dem B kommt das C. Deine erste Nummer eins war mein
Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım. Baksanıza burada Bushido, yani Bushido'nun birisi bu Bushido olacak. Boynundaki e, tatudan anlıyoruz.
Bremen, werd ich nicht erwähnen.
Es ist ein Grund für Mord, über andere.
Bu Bushido olacak burada. Hani Bushido diss parçasında Capital Bra'yı böyle e, serseri olarak, junkie olarak, para toplayan birisi olarak, dilenci olarak buraya koymuştu. Ve aynı üst başı şimdi Capital Bra giymiş kendi diss şarkısında ve buradan devam ediyor. Hadi bakalım. Burada başlıyor.
Und Werder Bremen werde ich nicht erwähnen. Es ist ein Grund für Mord, über andere Frauen zu reden. Du bist
Werder Bremen hakkında konuşmayacağım diyor. Arkadaşlar bunu videoyu Almanca rap kitlem için yapıyorum. Uzun zamandır bilgi veremedim ve biliyorum o bu bilgileri benden bekliyorsunuz. O yüzden fazla durdurup güzelce bakıp bütün punchlara bakacağız. Hikayesini anlatacağım. Capital Bra diyor ki Werder Bremen'i ağzıma almayacağım diyor. Şimdiye kadar Bushido'ya diss atan herkes Bushido'yu eşi üzerinden vurmaya çalıştı. Çünkü Bushido'nun eşi Mesut Özil'le beraberdi. Ve bir tane Werder Bremen oyuncusuyla daha. Yani üç tane Werder Bremen oyuncusuyla beraberdi. Ve Fler ya da başka rapçiler gibi de Bushido'ya diss attığında hep diyordu ki senin karın topçularla bunu yaptı. Topçular Werder Bremen tüm takımı senin üzerine, karının üzerinden geçti vesaire vesaire.
Vergangenheit. Nach dem B kommt das C. Deine erste Nummer eins war mein Lelele, Lelele, Lelelele. Ich hab Kugeln für euch alle, lelele, Lelelele, Lelelele. Ich hab Kugeln für euch alle, lele.
Bakın bakın bu sahnelerde Almanca rap hikayesinin bir parçası. Burada Bushido e, K one'a diss attığında bu kuliste çekmişti. Bakın bir. Ve bu diss parçası şimdiye kadar Almanca rap hikayesinde en iyi disslerden birisi deniyor. Buna da tepki vermiştim ama e, buna da şey yedik. Telif yedik. Aynı yerde mi lan? Aynen aynı yerde. Sadece azıcık kulis yapmışlar. Şimdi de Capital Bra orada çekiyor.
Der alte Sack hat mich gedisst und ist jetzt glücklich.
Bu da Bushido'nun evi.
Der alte Sack hat mich gedisst und ist jetzt glücklich. Auf einmal hab ich Hater über vierzig. Der Bastardsohn redet viel, doch haut dann ab. Vom Finanzamt und nicht vor Arafat. Und was die Leute nicht begreifen, wir zahlen mit
Vay. Diyor ki sen Finanzamt'tan, yani vergilerden kaçtın, Arafat'tan değil. Yani arkadaşlarını snitchledin, Arafat arkadaşın da onu sattın, polislere verdin. Sadece vergi vergiden kaçtığın için.
Steuern, die Cops, die ihn begleiten. Bei Sonny Black warst du noch ein Taliban, heute bist du ein Flüchtling in Dubai, weil Kapi kam. Es wird Zeit, mich zu der Scheiße hier zu äußern. Zu den Hurensöhnen aus Dubai und aus Deutschland, zu den Opfern, zu den Heuchlern, denn sie sagen, Geld geht über Freundschaft. Wow, ich bin ein Junkie, was rapp ich schon seit acht Alben, dreiundzwanzig Einsen und elf Millionen Einheiten. Sie bellen bei Instagram und TikTok, Bushido ist ein Hurensohn, ist bei uns nur ein Sprichwort. Ich wollte cool bleiben.
Direkt orospu çocuğu lafıyla başladı.
Sprichwort. Ich wollte cool bleiben, bra, doch scheiß mal drauf. Ich ficke deine Mutter, das heißt ich hol Tote raus. Und was du gerade hörst,
Vallahi burada tüylerim diken diken oldu ya. Tüylerim diken diken oldu. Son şarkısında diyor ve bunu fanlar da beğenmedi. Bunu iki tarafının fanları da beğenmedi. İlk şarkısında Capital Bra birkaç hafta önce ilk disinde dedi ki ya e, kusura bakmayın arkadaşlar, normalde ben böyle konuşmuyorum ama e, zorunda bırakıldım falan filan. Ve şarkının başında Capital Bra diyor ki eşin üzerine e, şey yapmayacağım, konuşmayacağım. Ve burada diyor ki senin ananı sikiyorum, bu demektir ki senin ölülerini çıkartıyorum. Bushido'nun annesi öldü arkadaşlar, vefat etti, Allah rahmet eylesin. Ve e, ölülere diss atmak, yani hem annesine hem ana bacı yapıyorsun, hem de ölmüş annesine, ondan sonra üstüne basa basa diyorsun ki ölülerini çıkartıyorum, sikiyorum. Yani e, pf, iyi güzel bir şey değil ya. Güzel bir hareket değil. İngiltere'de de Amerika'da da çok ölüler üzerine alay ediliyor vesaire vesaire. Demek ki yavaş yavaş o kültür Almanya'ya da geliyor. Türkiye'ye henüz daha ana bacı bile gelmedi yani. Bildiğim kadarıyla. Gelmesin de yani.
ich wollte cool bleiben, bra, doch scheiß mal drauf. Ich ficke deine Mutter, das heißt ich hol Tote raus. Und was du gerade hörst, gibst du an die Cops weiter. Fick der Produzenten und Ghostwriter, ich koks weiter. Rolle im Bugatti, auf Abiat und Benzo. Sie sagen, ich bin Junkie, ich sage, mir gefällt's so. Wer macht sich in die Hosen?
Onlar diyor ki sen junkiesin, ben de diyorum ki bana ne, benim hoşuma gidiyor. Bunu yorumlarda okumuştum. Kendi kalesine bir gol atmış gibi sayıyor fanlar. Diyorlar ki dört dakikalık bir şarkı yaptı ve bu dört dakika içinde sadece kendisinin junkie olduğunu artık inkar etmiyor. Yani kabullenmiş oldu.
Drogen, du hast sie eingekackt und bist direkt weggezogen. Mach nicht schön auf Araber, du bist ein Dayus, ein Peach, ein Salem, ein Nika, German Juke. Und jetzt weißt du, warum ich zu dir Bastard sage, du fickst deine Freundin nach zwanzig Jahren für Wasserflasche. Wegen Steuerschulden, wegen noch mehr Patte. Wer ist jetzt die
Sen arkadaşlarını su şişesi için sikiyorsun. Ee, Bushido Arafat'a ve eski arkadaşlarına e, dava açabilmek için demişti ki ya beni su şişesinden, su şişesi kafama fırlattılar, beni dövdüler filan. <laughs> Capital de diyor ki arkadaşlarını su şişesi için sikiyorsun.
zwanzig Jahre für Wasserflasche? Wegen Steuerschulden, wegen noch mehr Patte. Wer ist jetzt die Ratte? <laughs> Bratte, warte, ich könnte noch viel erzählen, wenn ich drauf eingehe.
Klipte bakın kim çıktı. Klipte Arafat Abuşaka'nın eski ortaklarının küçük kardeşi Yasa Abuşaka. Eskiden en iyi arkadaşlarından biriydi. Sonra bunların hepsini polise verdi. Bu da eskiden en iyi arkadaşlarından biriydi. Birçok Bushido'nun videosunda e, Yasa'yı görürsün. Ve şimdi ha.
Zum Beispiel von deiner Scheinehe. Du bist ein Unterdrücker und du warst nie fair. Leute wissen alles über dich, doch ich weiß viel mehr. Kapital nicht Flair, ich fick deine Dreckslage. Ich lauf durch Berlin ohne hundertneun Prozesstage. Was für Schulden beim Finanzamt, wer glaubt das? Ich ficke Eulen in dem Haus, was du gebaut hast. Du hast Komplexe, weil du
Hmm, ağır. Ağır. Senin yaptığın evde ben karılar sikiyorum.
zu Hause nichts zu sagen. Du weinst vor Kameras, Bratan, mir willst du verarschen? Gucci Italia, ficke deine Legacy, du warst niemals Mafia. Du bist fake.
Oh, le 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 Gucci Italia. Kendi şarkısına bir gönderme var. Bu şarkısına.
Lelele, Gucci Italia, Hey Specs Kaviar, S-Benz Mafia.
Bu şarkısına bir gönderme var ve burada da diyor ki le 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 Gucci Italia. Ee, Bushido war niemals Mafia. Bushido hiçbir zaman mafya değildi. Senin e, efsaneni sikeyim diyor.
Du weinst vor Kameras, Bratan, mir willst du verarschen?
Gucci Italia.
Gucci Italia, ficke deine Legacy, du warst niemals Mafia.
Du warst niemals Mafia.
Du bist fake, ich schreib selber alles, was ich fühle. An deine Fans, sorry, eure Kindheit war eine Lüge. Also chillt mal, Habibi, falls ihr es noch nicht wusstet, Batman ist N S A Shishi. <laughs> Tasche Prada, voller Para. Ich bin Joker, ich nehm Batman auseinander. Bushido, sag mir, wie oft hörst du denn am Tag? Du hast mir nichts zu sagen, denn du bist nicht mein Vater. Samra ist ein Junkie
Hmm. Burada da Bushido'nun üvey oğluna bir diss. Dedi ki Bushido sen günde kaç defa duyuyorsun? Sen bana hiçbir şey diyemezsin. Sen benim babam değilsin. Çocukları da katmasaydı.
zu sagen, denn du bist nicht mein Vater. Samra ist ein Junkie und sie wollen es auf Kapi werfen. Bei Bushido sein Vorschuss, da kannst du nicht mal Junkie werden. Stech zu.
Burada bir yanlış anlaşılma oldu ve Samra ve Capital Bra bu şarkıdan sonra Samra ve Capital Bra arasında da ufak bir atışma böyle çıktı. Burada Capital Bra diyor ki Samra bir junkie oldu ve siz benim üstüme atmak istiyorsunuz suçu. Çünkü Bushido şarkısında demişti ki Capital Bra Samra'yı junkie yaptı demişti. O da diyor ki Samra bir junkie ama benim üstüme atmak istiyorlar. Ondan sonra Samra da bir çıktı, bir açıklama yaptı. Bir Instagram hikayesi attı. Dedi ki sadece şarkılarınız dinlenmesi için benim ismimi kullanmayın.
Samra ist ein Junkie und sie wollen es auf Kapi werfen. Bei Bushido sein Vorschuss, da kannst du nicht mal Junkie werden. Stech zu mit Weingläsern, Rapper unter meinen Rädern. P A, nimm dein Köter an die Leine, sonst muss ich ihn einschläfern. Joker, Poker, auf der Hand ne Straße.
Ich hab Joker, ich brauch keine Asse. Bushido,
Düşünsene ya, bu çekimleri bile düşünün. Bir araba alıyor, bir G-Class, arkasına da bir şey bağlayıp geziyor sokaklarda. Polis görse onu rahat durdurur.
ich fick dein Arsch, weil du Fitner machst. Und Hurensohn, wer mit dir noch ein Feature macht.
Evet arkadaşlar, size söz vermiştim bu şarkıya e, tepki vereceğimi. Bakın bir Almanya'da neler oluyor bitiyor ve yemin ederim Almanya'da her gün böyle oluyor. Her hafta böyle olaylar oluyor. Türkçe rap maalesef, o yüzden bazen diyorum Türkçe rap'in heyecanı yok. Tamam böyle diss. <laughs> Disler güzel. Yani diss rap'in parçası. Disleşmeler güzel. Herkes disleşmeleri seviyor. Tüm rap fanları seviyor. Ama böyle ana, bacı, çocuklar, ölmüşler vesaire, bunlar azıcık e, too much oluyor yani, fazla oluyor. Ama siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? E, Bushido ya da Capital Bra? Team Capital Bra mı, Team Bushido mu? Belirtin yorumlarda. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.